Şimdi trajikomik bir olay, yani güler misin ağlar mısın bu olaya? 55 yaşında evli bir adam sosyal medyadan tanıştığı bir kişiyle yaklaşık 3 aylık bir sanal ilişki yaşıyor. Sanal ilişkiden kastımız nedir? Yazışma, çizişme. Profilin sahibine aralıklarla böyle belli paralar gönderiyor. Fakat gönderdiği paralar 1 milyon TL'yi aşıyor. Bakın 1 milyon TL 3 ay içerisinde. Adam bir konudan dolayı böyle bir şüpheleniyor bu karşısındaki kişiden ve gidiyor bu bildiğimiz sabah programlarına başvuruyor. Yapılan araştırmalar sonucu 55 yaşındaki adamın 3 aydır konuştuğu kişinin, yani o 1 milyon lirayı kaptırdığı kişinin bir kadın değil bir erkek olduğu ortaya çıkıyor. <laughs> Evet hocam, bu olayı nasıl yorumlarsınız?
Yani ne yazık ki hani güler misiniz, ağlar mısınız filan. O 55 yaş Buket Hanım vurgusu, çektiğiniz vurgu çok mühim. Nasıl oluyor? İnsanlar evleniyor. Belli bir süre geçimsizlikler oluyor tabii ki. Allah çocuk nasip ediyor. Çocuklar oluyor. Kadın ya da erkek, genellikle kadın çocuklar sebebiyle sabrediyor, ayrılmıyor. Çocuklar büyüsün diyor. <laughs> Çocuklar büyüyünce ayrılıyor. Erkek yalnız kalıyor. Ya da ayrılmıyor. Ben başka bir serüvene giremem diyor kadın. İşte evimin ihtiyaçlarını görsün artık diyor. Ben başka bir şeyle uğraşamam diyor. Erkeği bırakmıyor. Erkek karı koca geçimsizlikleri içerisinde başka bir arayışa giriyor. Acaba işte evde sürekli kavga var. Sürekli kavga var evde. Başka biriyle tanışsam acaba ne olur diye gördüğü bir işine sarılıyor. Yani o detayı bir görsek belki de evine para verme konusunda alabildiğine de tutumludur, dikkatlidir, vermiyordur, cimridir demek istemiyorum. Böyle birisidir muhtemelen. İşte dost dedik ya, işte benim aradığım kişi bu. Bu ailemde yürür. Ben bununla da hayatımı huzurlu bir şekilde yürütürüm diye o bir sürü ansiklopedi kuruyor orada efendim. Ama bu bir arayışın sonu işte. Arayış ne? Karı koca ilişkileri efendim. Bu bencillik, bireycilik meselesi var ya, o karı koca ilişkilerini alabildiğine bozuyor ne yazık ki. Eskiden şöyle bir şey yoktu. Mesela neden bozuluyor? Biraz onları söyleyelim. Önceden mesela anne baba evlat arasında evlatların geçimsizlikleri konuşulduğunda ebeveynler birbirleriyle konuşurken, anne babalar diğer arkadaşlarıyla konuşurken, ya benim babam bana böyle ya döverdi ya, ağzımızı açamazdık. Babam geldiğinde hepimiz hazır ola geçerdik filan. Babam bir şey söyleyecek. Ne söylemesi, şöyle baksa bile yeterliydi bizim için gibi birbirlerine anlatırlardı. Tamam, doğru. Babanın eskiden de sert davranmaması lazım. Şimdi de sert davranmaması lazım. Baba sert davranıyorsa eskiden de yanlış, şimdi de yanlış. Burası tamam. Ama sizi ifsad eden böyle bir telefon yoktu. Şimdi çocukları ifsad eden böyle bir telefon var. Sana nasıl böyle bir şey söyleyebilir diyor. Hayır, Açık bir haksızlık yapıyor. Doğru, baba haksızlık yapıyor olabilir. Baba sonuçta bir insan. İnsan olduğu için ona haksızlık kriteri, haksızlık yapma kredisi açalım da demiyorum burada. Hepimiz insanız, hepimiz hata yaparız. Efendim, burada babayı psikolojik olarak anneyi ya da silip atmamak gerekir aslında. Fakat televizyonlardaki diziler, efendim, internette, sosyal medyada ilişki örnekleri, özellikle kimi psikologlar hayır baba anne de olsa bunu yapamaz şeklinde. Ya bunu yapamaz diyorsun ama onu yapmasının, onu ona iten sebepleri izah et de bunu anne baba çocuğunu ezercesine yapmıyor hissini en azından çocukta oluşsun bu his. Davranış ne kadar yanlış bile olsa efendim biz onu yanlış olduğunu söyleyelim ama sebep buydu. Bunlara da başvurmamak lazım demek gerekir. Fakat kestirip atılırsa çocuk da oradan bir cesaret buluyor efendim. Kavgalar başlıyor. Karı koca arasında da sana bu şekilde davranamaz. Doğru davranamaz. Ama orada empati dediğimiz bir şey var. Empatiyi tam da burada devreye sokmamız lazım. Bana yanlış bir cümle kullandı. Bu bütün arkadaşlık ilişkileri için de geçerlidir. Bu hayatımızda bizim arkadaşlarımızla ilişkilerimizi yürütmede bize çok faydası olacak empati. Hiç hoşumuza gitmeyen bir şey yaptı arkadaşımız. Görüyor musun? Vay be, ben ona nasıl davranıyorum, o bana. Vay tamam göreceğiz. Bundan sonra göreceğiz der gibi. Halbuki onun yerine Allah Allah canı sıkkın herhalde. Başına bir şey mi geldi acaba filan diye. Ya ne olur biraz empati yapsak ha? Ne olur yani? Nedir, her taraf katil mi kaynıyor? Bizim arkadaşlarımız dahil hepsi suçlu mu, mücrim mi? Hepsinin üzerine lafla mı gitmek gerekir ya? Ne olur yani? Bu arkadaşın senin arkadaşınsa, seni bir kere bile güldürmüşse onun hatırına bir sabret ne olur? Hepimiz yalın kılıç gidiyoruz. Bana böyle bir şey kullanamaz, bana bunu yapamaz, böyle bir hareket olamaz, nasıl yapabilir? Kendimi iyi hissetmiyorum, kendimi zor tuttum. Bu ne ya? İlk defa karşılaştığın, sana şiddet uygulayan birisi değil ki bu. Ailen ya, annen, baban, kardeşin, komşun, esnaf arkadaşın, iş arkadaşın, arkadaşın, karın, kocan, çocuğun. Buna karşı bunu yapamaz. Bireycilik, individualizm. Bütün kötülüklerin temeli buradan geliyor. Efendim bana bunu yapamaz. Ne olur ya biraz sabret. Sabrettin mi o mahcup olacak zaten. Burada yine sizinle birlikte hatırlıyorsanız ilk yarım saat diye bir vurgumuz vardı. Kavgalarda ilk yarım saatte dikkat ederseniz o kavga bir daha sizi rahatsız etmeyecek şeklinde söylemiştik. Hani 3 şart söylemiştik. Hızlıca özetleyelim. Kim bağırıyor, sinirlendi? Arkadaşınız değil mi? Varsın sinirlensin. Senin arkadaşın çünkü senin nezdinde kıymeti var. Sesini çıkarma. 3 şartı var. 1. 2. O ortamı terk etme. Karı kocaysa o odayı terk etme. 3. Sorularına cevap ver düzgünce. Daha 10. 15. dakikada o kavga orada bitecek filan demiştik geçen videomuzda Buket Hanım hatırlıyorsanız. Şimdi burada da ilişkiler zamanla bitiyor. Çünkü kimse affetmeyi anlatmıyor. Kimse empatiyi anlatmıyor. Herkes birbirine mevzi kazmış. Bana bir şey söylesin de hemen ağzıma geleni, o bana söylediği şeyin tam tersini, ağzıma geleni söyleyeyim, lafı ağzına tıkayım dercesine bir tutumlar var. Hafiften bana sitem etse bile arkadaşım, hafiften tebessümle ne olur beklesek, birazdan o mahcup olacak zaten.
Hani şöyle bir örnek vereyim Buket Hanım, bir düşünün şimdi. Sanırım burada arkadaşlar da var. Hepsi de aynı şeyi söyleyecektir muhtemelen. Sizi bakın sizi muhatap alarak söyleyeyim ya da kendimi işin içine koyayım. <laughs> Bana birisi efendim, hatta siz diyelim, elinizdeki şeyi bana vuruyorsunuz Buket Hanım. Vuruyorsunuz da vuruyorsunuz. Çok vurmazsınız zaten. Ben hiç size bir şey tepki göstermeden şöyle gözünüzün içine bakıyorum. Kaç sefer vurabilirsiniz bana? Hiçbir şey yapmıyorum yani.
Yani ne bileyim hocam kaç kere vuracağım, <laughs> niye vurduğuma bağlı. <laughs> Hadi en fazla 3-5 kere vurdum diyelim.
Mahcup olmaz mısınız?
Dururum, hırsım geçer, dururum, vurmam.
Orada kavga biter. Ben devam edersem cinayete kadar gidebilir efendim. Peki niye susmalıyım? Yani biz dost isek, temsilen söylüyorum. Bu dost karşılıklı onaya bağlıdır Buket Hanım.
Evet, evet hocam.
Dost isek, dostum sinirlenmiş. Vursun ya, ne yapayım? Ha birkaç sefer sürekli değişik zamanlarda olursa tamam, gözden geçiririm. Ama orada sinirlenmiş. Öldürmeyecek de mesela. Vurmak üzerinden örnek verdim, şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra durursunuz yani. Mahcup olursunuz. Şuna bak ben ne yapıyorum diye. Elinizdekini bir kere vurduğunuzda bile efendim ben hiçbir şey yapmadım mı durursunuz efendim. Kim için? Tekrar söyleyeyim. Dostum için. Bana zarar veren birisi bunu yapamaz. Ben müdahale ederim yani. Dostum değilse. Şimdi aynısı vurma dedik ya. Laf söylemeyi düşünün. Birkaç sefer laf söylese, diğeri sussa efendim devam etmez. Kavga biter. Peki hep o mu laf söyleyecek? Hep o laf söylemez. Yeri gelecek sen söyleyeceksin. Kimin ne zaman sinirleneceğini bilemeyiz efendim. Bunun üzerine siz Buket Hanım söylediğiniz sözden dolayı siz zaten mahcup olursunuz. Yarın ben aynısını yapsam ben mahcup olurum. Kavgalar biter. Ama modern psikoloji ne diyor? Hayır, sana bunu yapamaz. Ya nereye gidiyoruz? Yapamaz dediğin kişi benim. Dedim ya, yakınım ya, karım, kocam, eşim, annem, babam, arkadaşım. Beni güldürmüş, bana vakit ayırmış, beni keyiflendirmiş, bana hediyesi olmuş. Ben nasıl ona bağırabilirim? Yo, individualizmin bir kırmızı çizgisi yok. Sana bu şekilde konuşamaz. Şimdi ne oluyor? Biraz bu konuda fazla mı odaklandık bilmiyorum ama insanlar yaşadıkları ilişkilerden haz almıyorlar ve sürekli bir arayış. Acaba kimi bulacağım? İnternetten. İnternetten bulduğun o da mevcut ilişkiden sıkıntılı olan <laughs> birisini buluyorsun. Ne yazık ki böyle seni dolandıracak kişinin tam da ekmeğine yağ sürmüş oluyorsun yani. Bizim individualizmin bizi etkileyen düşüncelerinden uzaklaşmamız lazım. Dost. Dost nedir? Dost olmayı iyi bilmemiz lazım aslında. O zaman hiçbir arayışa ihtiyacımız olmaz.